Herkese günaydın arkadaşlar. Bu saat on buçuk falan. Bugün pazar, cuma günü K P S S sonuçları açıklandı biliyorsunuz. Hani yeni bir işe başladım. Bundan dolayı videoyu yeni çekmeye fırsat bulabiliyorum. K P S S sonucum evet beklediğim gibi yetmiş bir nokta kırk iki. Hani ondan önce iki K P S S'ye daha girmiştim. Pek bir fark yok yani. Birbirlerine yakın puanlar. Çalışsam da çalışmasam da aynısı oluyor. Ama şey, devlet, devlet, devletimiz toplu bir alım yapsa büyük ihtimalle atanacağım bir puan. Ama hani yok tasarruflar, ıngıltı zıngıltı. Toplu bir alım yapmıyorlar. Alım olsa da kendi akrabalarını, kendi adamlarını yerleştiriyorlar. Bu gerçekten bir şey, acı bir kaybımız ama diyeceğim böyle. Sizlerin K P S S puanları nasıl geldi? Beklediğiniz gibi miydi? Bunları da merak ediyorum. Bileyim, iki bin yirmi altıda girmeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü hani böyle hep aynı strateji, hep, hep aynı şeyde çizgide ilerliyor puanlarım. K P S S'ye olan bakış açım daha çok şey yaptı. Artık hani D G S'ye girip tıp bölümünü başka bir haritaya falan tamamlayıp kendi ofisimde, kendi büromda çalışmayı istiyorum. Hani bir takım borçlarım var. Bunları hallettikten sonra o dediğimi yapacağım büyük ihtimalle. Çünkü artık gerçekten yoruldum. Yok K P S S'ye çalış, memur olmaya hazırlan falan. En iyisi ben kendime, kendi mesleğimi yapabileceğim bir bölüme tamamlayıp kendi mesleğimi yapmak. Yani bu son K P S S bütün planlarımı değiştirdi. Sizin de planlarınızı etkiledi mi onu da merak ediyorum. Hani bazen zengin bir adamla evlenip parasını yemek bile <laughs> şey geliyor yani. Daha güzel geliyor. Bakalım kısmet. Herkese iyi günler. Mutlu pazarlar.